Ben Kron Bisiklet'ten Seyfettin Beker. Ankara'dan herkese selamlar. Arkamızda iki bin yirmi dört model Kron X C bin var. Hemen bisikletimizi incelemeye başlayalım. Kron X C bin alüminyum bir gövdeye sahip. Tüm kablolar buradan giriyor ve de kadromuzun içinden geçiyor. Yani kadroya entegre vites fren kablo tesisatımız var. Hepsi gördüğünüz gibi biri buradan çıkıyor, diğeri buradan devam ediyor, alttan devam ediyor. Hidrolik fren kablomuz da yine alttan çıkıyor ve de arka kaliperimize ulaşıyor. Çok güzel bir kadro tasarımına sahip. Dışarıda herhangi bir kablo kalabalığı, çirkinliği yok bisikletin. Lastiklerimiz Continental marka Cross King yirmi dokuz çapında iki otuz genişliğinde lastikler. Vites sistemi olarak Shimano Cues iki çarpı on bir yirmi bir vites. En büyük rublemiz kırk beş diş. Bu vites sistemi sayesinde dik eğimli yollarda daha rahat tırmanışlar yapabiliyorsunuz. Bisikletin jantları Sunringle marka. Çift katlı yüzüklü jantlar kullanılmış. Dayanıklı arazi koşullarında zorlayacaksanız bu jant seti size daha iyi cevap verecektir. Hemen burada sele borumuzu görüyoruz, selemizi görüyoruz. Gidon boğazımız, gidonumuz bu şekilde geniş bir gidonumuz var. Fren sistemimiz Shimano M T iki yüz hidrolik fren sistemi. Vites kollarımızı yine Shimano Cues görüyoruz. Basmalı vites kolları. Şimdi ön taraf ikili, arka taraf on birli ya. Burada bire geçerken de aynısını kullanıyoruz ve de tekrardan aynı tuşa bastığımız zaman yeniden bire düşüyor ön taraf. Çok pratik ve de daha kullanışlı hale getirmişler. Emin olun hiçbir zor yönü yok bunun. Hemen sağ vites koluna baktığımız zaman şuradaki vites kolu her iki yöne de çalışıyor. Bunu çok güzel düşünmüşler. Yani demek istediğim, buna bastığımız zaman hem işaret parmağımızla çekince bir yandan baş parmağımızla ittirince de buradaki kırmızı ibre her türlü vitesi büyük rakamlara doğru götürüyor. Baş parmağımızın altındaki diğer tuşa bastığımız zaman da burada vitesi küçülterek daha da yokuşa tırmanmaya doğru götürebiliyoruz aslında. Küçük rakamlara geliyor bu da. Yani şu vites kolunun çift yönlü oluşu yine pratiklik konusunda mükemmel. Vites kullanımı hiç zor değil bisikletin. Önündeki amortisörümüz buradan kilitlenip yeniden açılabiliyor. Suntour marka maşamız havalı ve de cidden çok kaliteli bir maşa. Rebound ayarımızı buradan yapabiliyoruz. Hava dolumunu da hemen buradaki kapağı açıyoruz ve de bu kapak altından maşamızın havasını istersek ayarlayabiliyoruz. Hemen kapağını açtım. Şöyle göstereyim. Buradan havasını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.
Sokma milli tekerlek göbeklerini görüyoruz. Tekerlek göbeklerimiz sokma milli olduğu için benim kendi görüşüm tekerlekleri takması sökmesi daha pratik oluyor bence. Sadece yanımızda bir altı alyan taşıyoruz. Bu da bence çok önemli bir detay değil. Tekerlekleri daha rahat tak sök yapmamız konusunda bir avantaj bence bu. Tekerlek göbeklerimiz yine Shimano marka. Model adını size şu şekilde daha yakından göstereyim. Bisiklet gerçekten malzeme kalitesinde hiçbir şeyden kaçmamışlar. En iyi parçalardan kullanmaya özen göstermişler. İki tane matara kafesi takabileceğimiz yer bulunuyor. Bisikletimizin renk kombinasyonuna baktığımız zaman buradaki renk geçişleri gerçekten mükemmel. Kim tasarladıysa ellerine sağlık, gerçekten güzel tasarlamışlar. Bisikletimiz genel itibariyle bu şekilde. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Seve seve sorularınızı yanıtlarız. Atladığım bir konu varsa veya sizin öğrenmek istediğiniz bir konu varsa bizimle telefonla da iletişime geçebilir veya yorumlar kısmında sorularınızı belirtebilirsiniz. Eğer sipariş vermek isterseniz ekranda bırakmış olduğum telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kron X C bin stoklarımızda. Ben Kron Bisiklet'ten Seyfettin Beker, Ankara'dan selamlar.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant.
Explosive temper. I hear smoke detectors.